Yuva sakiniyim. Burası yetmiş hanelik bir köy. E, suyu bol olan bir köy. Genel olarak e, geçim kaynakları şeker pancarı, yeşil fasulye, kabaya bitkilerini ekiyorlar. E, Gevaş'ın en verimli toprakların olduğu köy burası. İklimi çok güzel. Kışı diğer köylere göre çok ılık geçiyor. Bütün bitkilerin, yani bütün meyve ağaçlarının neredeyse burada yetiştiğini görebiliyoruz. Ulaşımı çok rahat bir köy. E, şelalesi çok meşhur. E, sulama suyunun geldiği bu dik yamaçta şelale oluşmuş. Bir yıl içerisinde büyük bir e, turist çekimine sebep oluyor buraya. Şelalenin herhangi bir ismi yok. Yuva Şelalesi diye biliniyor. Yani bu köyü tarif ettiğiniz zaman kimse bilmezse hani diyorsun yolda gideceğiz sağda şelale akan köy dedikleri zaman herkes tanıyoruz, biliyoruz orayı diyor. Şelale yılın on iki ayı art, yani akıyor. Ee, kış aylarında daha az oluyor. Yaz aylarında daha çok oluyor. Zaten bizim de istediğimiz bu. Yani yaz aylarında daha çok olması bizim işimize geliyor. Yani tarımda, arazide kullandığımız için hani bu yönüyle bereketli bir su zaten. Şelalenin aktığı alan bir ova. Yani e, bütün arazi sulayabiliyor. Şimdi bazı yerlerde sular çok oluyor ama e, arazinin üstte kalıyor, su altta kalıyor. Ama Yuva Şelalesi tam tersine aktı her yere bereket sağlıyor. Yani her yeri sulayabiliyor. E, köyün temel geçim kaynağı dediğimiz gibi e, tarlada şeker pancarı, hayvancılıkta da büyükbaş.